Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, bu videomuzda altın, altın ons, gram altın, gram gümüş ve gümüş ons değerlendirmesi yapacağız. Sizlerle birlikte altın ve gümüş fiyatlarındaki yükselişin hangi seviyelere kadar devam edebileceğini burada teknik analiz yöntemini kullanarak bulmaya çalışacağız. Biliyorsunuz dünya genelinde, dünya ekonomilerinde özellikle yüksek miktarlarda basılan para miktarlarına sizlerle birlikte dikkat çekmiştik. Bu basılan para miktarlarının da ileriki zamanlarda enflasyonist baskı olarak geri döneceği yönündeki öngörülerimiz mevcuttu. Son yapmış olduğum videoda altın çılgınlığı tekrardan başlayacak mı şeklinde bir başlık atmıştım ve bu başlık neticesinde de umduğum yerden altın özellikle yukarı yönlü hareketlerini devam ettirdi. Bazı arkadaşlar yapmış olduğumuz ve koymuş olduğum başlıklara tepkili oldu. Fakat görüyorsunuz ki biz boşa başlık atmıyoruz. Biz başlık attık mı her zaman attığımız başlığın ardında dururuz arkadaşlar. Beni zaten sürekli takip eden arkadaşlar da attığım başlıkların ne kadar yerli ve zamanında olduğunu çok iyi bilirler. Daha düne kadar 1670'li seviyelerde bulunan altının onsunun buralardan artık bir ikili dip yaptığını ve bu ikili dip neticesinde kısa zamanda 1800 dolarlar seviyesine doğru giden bir altının onsuyla karşı karşıya olacağımızı bildirmiştim ve dediğim süreçte de sizlere kısa vadede vermiş olduğum 1800 dolarlara doğru giden bir altın ons görmekteyiz. Peki bu yükseliş artık buralarda bitti mi? Hayır arkadaşlar, daha altın onsta bu yükseliş henüz bitmiş değil. Şurada gördüğünüz ikili dip seviyesi ve şurada gördüğünüz 1760 direnci üstünde altın ons yukarı yönlü hareketlerine devamını getirebildiği takdirde, yani bu 1760 şu an itibariyle çok önemli bir süreç. Stokastik indikatörüne baktığımızda tekrardan yukarı yönlü aşırı alım bölgesinde tekrardan al pozisyonu vermiş durumda. 4 saatlikte de aşırı alım bölgesine yerleşen bir altın ons gördüğümüz takdirde arkadaşlar bizler için artık 1790, şuradaki 1790 seviyesi önemli olacak ve bu seviye üzerinde de ben altının onsunda ilk etapta 1850 dolarlara doğru bir yükseliş ivmesi bekliyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte ben de burayı takipte kalacağım. Ons tarafında en önemli destek dediğim gibi 1760 desteğimiz artık oldu. Yukarıda 1790 ve 1850 dolarlara doğru giden bir altın onsla karşı karşıya kalacağımız zaman zarfı ve süreci içerisine girmiş bulunmaktayız. Günlükte gene altının ons tarafında indikatörüne baktığımız zaman günlük indikatörde de altının onsu al sinyaline devam etmekte arkadaşlar. Haftalık bazda da bakalım hemen. Durum ne yönde? Haftalık bazda henüz al sinyalimiz oluşmamış. Yani burası bize anlatmak istediği günlük bazda artık yukarı yönlü hareketler haftalık bazdaki hareketleri de yakın zaman içerisinde düzeltecektir. Günlükteki özellikle al sinyalinin yanmış olması bizlere buradan bir hareketin 1850 dolarlar civarına doğru giden altın onsu karşımıza getirecektir. Hemen gram altın tarafına bakalım. Gram altında vermiş olduğumuz bir hedef. Bizim bu hedef neydi arkadaşlar? Gram altında özellikle 450 seviyesinde duran gram altında ilk hedef noktamızın şuradaki 450 destek noktası üzerinde kalındıkça bizim için önemli hedef noktamız 466 seviyesinde bulunan önemli direnç noktası olacaktır demiştik. Evet, gram altında 450 destek bölgesi üzerinde güzel çalıştı arkadaşlar ve yukarıda ilk etap 466 seviyesine doğru giden bir gram altın şu an itibariyle izliyoruz. Gram altında gene benim hedefim arkadaşlar ons bazlı olarak tekrardan 474 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerinin devam edeceği yönünde. Stokastik indikatörüne baktığımız zaman gram altın gene aşırı alım bölgesinde hareketler gözlemlenmekte. Kısa bazlı baktığımız zaman gene stokastik indikatörünün al sinyalinin devam ettiği saatlik bazlarda, yani yukarı yönlü hareketin 466'lı seviyelere doğru ilk etapta ivmeleneceği yönünde. 4 saatlik bazda baktığımızda da gene stokastik indikatörü yeni al sinyalini çalıştırmış ve 466 hedefine doğru gram altını götürmek üzere. Buranın da kırılıp günlük bazdaki 474 hedefine doğru gram altın çalışacaktır diye düşünmekteyim. Hemen gümüş tarafına geçelim arkadaşlar. Gümüş onsla başlayalım.
Gümüş onsta bizler için yakın zamanlarda vermiş olduğumuz bir hedef vardı. Bu hedefin de 25.50 seviyesinden geçtiği 25.50 üzerinde gümüşün ons tarafının kuvvetli olacağı ve gümüşün onsunda 26-20 dolarlar seviyesine doğru bir hareket başlatacağı yönündeki tahminimiz vardı ve gümüşün onsu da bizleri yanıltmadı arkadaşlar. Bu seviyeye doğru hareketlerini hızlandırdı. Şimdi gümüşün ons tarafında bizler için şuradaki 25.85 önemli destek haline geldi arkadaşlar. Hemen belirleyelim. 25.80 gümüşün onsunda artık bizler için önemli bir destek konumunda. 25.80 üzerinde gümüşün durması halinde arkadaşlar yukarıda ons tarafının bizler için ilk etaptaki hedefi 26.70 dolarlar. Şuradaki 26.70 dolar seviyesindeki bölge olacaktır. Gümüşte ons bazlı olarak 26.70 seviyesine doğru hareketlerinin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım 26.70 seviyesi üzerinde kapanışlar yapmayı başarabilecek mi? Çünkü 26.70 üzerinde kapanışlar yapmayı başarırsa gümüşün onsu, o zaman sizlere bir video daha çekeceğim ve buradan sonraki daha güçlü hedeflerinin hangi bölgeler olduğunu sizlerle birlikte burada paylaşacağım. İlk etapta biz 26.70'i öncelikle bir takipte kalacağız. Stokastik indikatöründe baktığımız zaman 4 saatlikte aşırı al bölgesine yerleşmiş bir gümüş ons görmekteyiz arkadaşlar. Günlük bazda baktığımız zaman hareketin yeni al verdiğini ve buradaki al sinyalinin yeni oluştuğu ve yukarı yönlü gümüşte bir 26.70 hareketi ve buralarda tutunması durumunda da arkadaşlar yukarıya yönlü bir 28 dolarlar hareketi de gümüşün onsunda başlayabilir. Gümüşün onsunda sıkı takipteyiz. Özellikle sizler de benimle birlikte bunu takipte kalın. Gümüş gram şu an 6.80 civarlarında hareket eden bir gümüş gram. Onu da gene gümüş ons grafiği üzerinde sizlere anlatacağım. Birbirleriyle bağlantılı hareket ediyor zaten. Ons ve dolar bazlı olarak gümüşün gramı da. Gümüşün gramında 6.80'li seviyeler. Bizler için arkadaşlar özellikle gümüşün gram tarafında 6.82 Burası çok önemli. Şu an bulunduğumuz bölge çok önemli. Gümüş gram fiyatlarında gene yükselişin devam edebilmesi için arkadaşlar 6.80 önemli bir direnç olacaktır. Özellikle 6.80 direncinin altında gene önemli 6.72 haftalık destek bölgesi var arkadaşlar. Bu 6.72 destek bölgesi üzerinde gümüşün gram tarafı hareket etmekte. Bu 6.72 destek bölgesi üzerinde de arkadaşlar çalışması durumunda ilk etapta 7.04 seviyelerini test eden bir gümüş gramla karşı karşıya kalmamız sonucunu bizlere getirecektir. Evet sevgili dostlarım, altın, gram altın, gram gümüş, ons altın hepsinin teknik analizini yaptık. İnşallah sizlere bir faydası oluyordur. Videolarımızın sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalıma abone olmamış arkadaşların hepsini de kanalıma abone olmaya bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.